Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Khaleed oynayacağım. Şimdi iki tarafın da oyuncuları çok iyi.
Our fate flows beneath our feet.
<coughs> Bir bakalım neler yapacağız. Kim geliyor karşımıza? Xborg. Tamam.
Nothing to fear.
Aslında Fisk'e girebilirdim. Savaşçı amblemle girebilirdim ama dedim ki bir eğlence olsun. Full artı full saldırı gideyim dedim. O yüzden hem infaz girdim hem de %6 girdim.
Everything is only measurable with the honest eyes.
Şöyle bir dikkat edelim abi biz. Biz bir kendimizi koruyalım. Geri kalan oyunu hallederler diye umuyorum.
I speak for the sands.
Kes onu. Güzel. Vurmak istemedim çünkü arada bir yerde kalırsam çıkamayacaktım bu karakterle. O yüzden birazcık tehlike olabilirdi.
Nothing to fear but
Denemedim abi. İyi ki de denememişim. Boş verin. Birazcık altın alabilirim diye düşünüyorum. En azından 100 altın falan. Bir bakalım.
I speak for the sands.
Çok güzel. Tamam. Ver bir tane daha vuruş. Eyvallah kardeşim. Ben yüksek müsaadenle W basmayı basayım ya. Basayım abi, riske atmayalım. Burayı hemen temizleyip bir kaplumbağa fight'ında bulunmak istiyorum. Mümkünse. Vur şunu da. Geliyorum buraya. Geliyorum oraya. Ama sanki biraz buraya mı çekseydiniz adamları? Öldü mü? Süpersiniz. <laughs> Erken bassaydım yatmıştım aşağıya. Çünkü Export bozacaktı W'süyle beraber. Ama şu an bozamadı. İyi ki de geldim. 3 tane asist aldım. Pardon, 2 tane asist aldım. 3 tane değil. Şimdi ikinci item umutsuzluk yapacağım. Yani full saldırı böyle yani. Çimde bekleyip hata yıklama üzerine oynayacağım. Üçüncü iteme bakarız artık. Kanoslamış balta yapar mıyım bilmiyorum. Yapmayabilirim. Şunu bir basalım abiler. Bunu kaçırmamamız gerekiyor.
Cowards don't deserve peace.
Hop hop. Güzel. Güzel. Sal beni moruk.
Feel the heartbeat.
Sal beni yorma. Beni yorma. Altınım şu an efsane seviyede. 2500 altınım var.
My determination is 1,000 times stronger than my scimitar.
Anam. Ses geliyor diyecekken. Çok güzel. İşte böyle. Buraya gelen mi var acaba? Aha. Vallahi infoyu vermeseler de ölürdüm. Büyük ihtimalle kuleye devam edecektim ya.
Nothing to fear but fear itself.
Nerede? Buradalar. Şurada.
I speak for the sand.
Aşağı döndü. Güzel. Hop. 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 Bir turlu fight istiyorum. Onun son vuruşunu almayayım. Hızlandırılmış bir şekilde fight'e devam edelim.
Feel the heartbeat of the desert. My determination
Bir tane daha vur ona.
Beware of the quicksand.
Aslanım benim. Aslanım benim. Volkanım benim. Volkanım benim. Yalnız bu oyunun mimarı benim.
Must be
Bu oyunun mimarisi benim. Kusura bakmayın. Bir tur hemen canımızı basalım. Riske atmayalım işleri. Kardeş yakalarsam fena o şeyler olur. Geri bas. <laughs> Görüşürüz. Oğlum maşallah ya. Maşallah ya. Yapıyorum bu işi ya. Harbiden yapıyorum. Hala ayakkabı çıkmamışım bu arada.
the sands.
<laughs> Harbiden ayakkabı çıkmamışım. Ayakkabıyı saldırı yaparım. Devam et. Şöyle şurayı alalım. Hop.
Silence.
Ultisini, daha doğrusu W'sunu bozacak çok fazla kahraman yokken çok iyi oynanıyor. Gerçekten efsane oynanıyor. Efsane çar. Seviyorum bu çarı da. Çok fazla oynamasam da. Bu kadar. W'muz yok. Yokken fazla artist gezmek iyi bir şey değil. Çok güzel. O da öldü mü? Tertemiz. Ben girene kadar adamlar temizledi zaten oyunu. Oyun kolay olduğu için değil, çok harika oynadığımız için bu kadar iyi durumda.
We win or we conquer.
O yüzden W'm yok. Ölebilirim atlarsam oraya. Hiç gerek yok abi. Bence base de atmama gerek yok. Çocuğa yardım edeyim bir tur. Sakin ol kardeş. Çalacak halimiz yok. Korkma.
My determination is 1,000 times stronger.
Korkma lan bu kadar. Ayakkabım bitmiş de umutsuzluk verecektin sen bana. Aa, Kanosamış baltaya dönmüş. Gerek yok abi Kanosamış'a. Hasar vuruyoruz. İçeride kalamayız bu kadar saldırı hasarı build'iyle ve oyunuyla. Yeniden doğma mı yaptı o? Evet. Teklerim bu arada buraya gelirse bir tanesi. Gel. Bir gel. Bir gel de seni bir tekleyeyim şurada.
Silence descent.
Yeniden doğmasını aldığıma göre tekrardan oyunumuzu rahat bir şekilde oynayabiliriz. Bir tane daha hasar yemiş olsaydı şey yapacaktım. İnfazı bir şekilde atar onu keserdim de. Maalesef şu an yeterli değil. Şöyle şunu basalım abi. Aslında bir tane yeniden doğma yapmakta fayda var. Çok fazla işimi görür diye düşünüyorum.
Cowards don't deserve peace.
Son anda. W'sundan korktuğum için basmadım şeyi. Ama zaten atmıştı. Keşke hemen bassaydım. Ölmeyebilirdim orada. Çok fazla hasar vurdu. Sağlık olsun. Problem yok. De işte iki tane kill var. Birini ben vermişim. Öldü mü o da? Öldü. O da ölür mü? Kaçabilir bu arada. Köpek <laughs> Sokak köpeği gibi. <laughs> Yalnız saldırı mı yapsam?
The truths
Abi Kanosamış'a gerek var mı ya?
Monster kill!
Yani oraya bir saldırı itemi daha koyarım minimum da.
Team destroyed a turret.
Şunu bir tur satayım abi. Şunu satalım ya da. Şu yeniden doğmaya bir yol açılsın.
Feel the heartbeat of the desert.
Dakika 9 Lord'uyla rahat bir şekilde bitirebiliriz. Ama o zamana kadar yeniden doğmamın bitmiş olması gerekiyor. Rahat bir şekilde girmem için. O yüzden birazcık farmlayalım.
Everything is times.
Şş. Gençler Lord ya. Lord Lord. Oo oğlum 40 saniyemiş lan. 40 saniye çok. Ama bana bir şey kaybettirmez. Şimdi 850 altına ihtiyacım var. Lord ve Lord sonrasına kadar kasmış olurum o kadar altını diye tahmin ediyorum.
Everything is only measured in its
Arkadaşlar direkt Lord'a gider misiniz acaba?
Feel the hot of the desert.
Öldü mü? Lord. Lord, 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 Lord. Uzamasın oyun.
We win.
Tamam kardeşim.
Initiate retreat.
Tamam kardeşim. Yeniden doğma. Hemen bit. O fight'ta sen olmazsan darlayamam arkayı rahat bir şekilde.
Legendary.
Kesiyorsunuz da yani bir şey değişmeyecek ki hayatımızda. Doğacaklar zaten.
Nothing to fear but fear itself.
Çok güzelsin. İşte mesela eksik kaldık. Anladınız mı? Yani gerek yoktu. Şimdi mesela 1'e 2 kill bile alsak mantıklı değil bir kill karşılığında. Çünkü yani o adamlar doğacak zaten.
Our fate.
Onların base'inde oyun oynuyoruz. Saldırın bakalım kardeşler. Şöyle arkadan. <laughs> Abi. Abi ölme ki 5 kişi adam akıllı oynayak şu Lord'da ya. Neden kanka, ne alaka yani, kesseniz ne? Valla şu Elo'da şöyle saçma şeylerin olması zoruma gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor ya. Ne alaka kanka? Anlatabiliyorum bence. Yani şimdi orada gidip adamı kesmemiz bir şey değiştirmiyor. Çünkü yani 20 saniye sonra tekrar gelecek. Doğacak ama sen doğamayacaksın. Yani ölmen bile önemli değil. Hasar bile yememen gerekiyor. Çünkü o adam hasar yese ölmese ya da ölse bile doğuyor.
Nothing to fear.
Ölmese de base'e giriyor, canını doldurup tekrar geliyor. Sen ta buradan bir daha gidip oradan doğup geliyorsun. 15-20 saniye yolda geçiyor zaten. Gerek yok. Gerek yok yani.
Whatever the sand lies ahead of me.
Aslında savunma yapmam lazım da. Kıyamıyorum savunma itemi koymaya.
I speak for the sand.
Uzamasın ya. Ya late pickleri de yok da. Uzamasın yani.
Nothing to fear but fear itself.
Bir tane sal şu kuleyi be. Açıldı mı tüm kuleler? Bir tek ben mi açtım o kuleyi? Neden?
Everything is only measurable.
Nasıl? Xborg ölmüyor iyi. Bir tane şöyle vurursam açılır zaten. Güzel. Bir tane de buraya vurursak burada açılır. Hop. Kule avcısı reis. Reis kule avcısı resmen. Güzel. MVP ama verdim değil mi? Verdim tabii. Erken oyunda MVP bendeydi. Skorum çok iyiydi ama devamında düştük ya. Güzel. Hasar ona yedirmeye çalışacaktım da yemedi. Şöyle şuna basalım.
Speak.
Darlamalıyız ya. Şu yeniden doğmamın daha bir dakikası var. Kule yeter be oğlum ya. Onlar vuruyor. Niye hep bende kalıyorsun acaba?
Nothing to fear, but fear itself.
Öldüm değil mi? İyi lan ölmedim bari. Baratçığım yattı aşağı.
Speak for the sands.
Ya bu kadar <laughs> saldırı kasmak gerçekten mantıklı değil. Yani bak hala saldırı gidiyorum. Sat şunu. Bir tane kahin falan ver bari. Hop hop.
We win or we
Güzel. Hadi yeniden doğma. Bir bit. Hamleyi bitirecek hamleyi yapacağım oyunu ya. Ölmez. Çık. Lord var. Bizimki Lord öncesi satmış. Şu an şurada 2 kill daha versek adamlar Lord'u alacaklar. Oyunu çevirecekler. Farkında mıyız acaba? Allah. Yapma şu şerefsizliği bana. Şu şerefsizliği bana yapma. Vallahi vakit kaybı. Yani şu kadar ezip 15 dakika oynamak vallahi vakit kaybı ya. 10 dakika şu maçın hakkı da işte.
An ally has been slain.
Bunu da yani Lord öncesi satan Chu'nun söylemesi bir ayrı muhabbet yani gerçekten. Aklımızla oynuyorlar herhalde. Ne yapıyorlar?
Monster kill.
<laughs> O zaman bir verelim abi repliği. Deli. Deli. Zırrrr. <laughs> Kahin bitiyor mu? Hasarı kim vuruyor? Hasarı da büyücü vurmuyor ki. Ben niye kahin yapıyorum? Hı? Yeniden, aha yeniden doğmam gelmiş. Şunu bir sat hocam ya.
deserve.
Bir sat. Ben bir vahşi güç mü yapsam, antik mi yapsam? Geliyor reisiniz geliyor. Sakin olun. Umarım almamıştır.
Yalnız ne vurdum be. Ne vurdum da yani. Lord'u kim aldı?
Shut down. Initiate retreat.
Lord kimde? Aha. Lord da gitmiş. Vur bana koçum. Gel şuraya. Kule de sana vursun. Ben Chu'ya da diyorum da bizim çocuk üzerine alındı galiba. Sonra yalnız çok saldırı gücü olmuşum. Canavar gibi vuruyorlar ya. Ya şu oyunun hakkı harbi şu değil ya.
What
Of. Şeyleri satmam lazım. Teşekkürler. Şeyi satıp değiştirmem lazım.
My determination is 1,000 times stronger than my scimitar.
Ya Yedi Deniz'i satacağım ya da umutsuzluğu satacağım. Tank temi lazım bana abi. Dayanamıyorum. Artık oyun tekleme rolünden geçti yani. Altınlar eşit. İki tarafta 60K altın kasmış.
Cowards don't deserve
Böyle gezmem bile hata aslında da. Base'leri bu kadar açıkken gezmezler herhalde. Burada değiller ya. Uuu atarım sabaha kadar buradayız. Oğlum sabaha kadar değil. Oyunun hakkı bu değil. Ben ona üzülüyorum şu an. Lord'u bekleyeceğiz. Evet, Lord'a kadar şöyle base'e çekip sohbet mi etsek, ne yapsak ya? Ne haber?
that.
Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Ayakkabıyı da satarım. Bir tane savunma itemi alırım. Hatta şöyle bir tane Athena yapabilirim.
Our fate flows beneath
Kahin yapabilirim. Kahin yaparız. Neyin yerini yaparız onu bilmiyorum ama Yedi Deniz'i satmak en mantıklısı gibi duruyor.
where the sands
Şunu satalım ya, ver.
Initiate retreat.
Şimdi ayakkabıyı da satacağım. Param biriktikten sonra. Hatta onun yerine de şöyle bir tane antik zırh önereyim. Başka bir şey iksir falan vermesin. Çünkü dikkatim dağılıyor ve gider ondan sonra.
I speak for you.
Lan! Ulan onu bir yakalasaydım. Ah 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 ah. Çık. Biz 6 kişiyiz. Bizim bir de Goody'miz var.
Flows beneath
6 kişi oynuyoruz. Gençler Lord ya. Harbi Lord yani.
Request backup.
Saldır şuna. Saldır şuna. Ne yapıyorsun ha? Çıkayım abi. Yapma bana bunu.
Cowards don't deserve.
Yakalanır mı? Yakalanmaz. Lord var. Lord var kardeşler. Kardeşler Lord var. Kardeşler Lord var.
Silence gives consent.
Fazla inatçısın. Balon abi.
Nothing to fear but fear itself.
Ayva yedik. Allah, telefonda kasmaya başladı. Vantilatör. Bu işin başka çaresi yok. Vantilatör. Ben orada o kadar oyalanırken Lord'a girmişler hevesiyle oyalamıştım ama bir Lord daha çaldırırsak bu Lord'u tutamayız. Tutar mıyız? Tutarız. Hadi bakalım. Oyna şu kumarı. Yap oğlum işini. Hadi oğlum. Hadi Harley. At oğlum çarpını. Vallahi çaldıracak. Lan oğlum 500 can. Change aldı herhalde. Bakamıyorum. Kim aldı? Kim aldı Lord'u?
Initiate retreat.
Lord'u kim aldı? Change. Change sen vurdun. Vallahi bizim Volkan ne yapıyor anlamadım ya. Kim aldı Lord'u? Böyle yazıyorlarsa kesin çaldılar değil mi? Ayva yedik. 40 saniye yoklar.
Enemy has
Güzel. Roger düştü. Tamam, yine tuttuk oyunu.
turret has been destroyed.
Yine tuttuk da.
Turret is under attack.
Evet bak. Ben de bunu bunun için yapmıştım zaten. Aa, çaldırmışız valla. Ben orada Lord alsınlar diye darladım. Anlamadım ne yaptığını zaten. Çık geri kanka, çık. Çık da yani anlamadım gerçekten. Elimizdeki maçı böyle yavaş yavaş kaybediyoruz adamlara karşı.
Our turret is under attack.
Tam telefon soğuyunca şu an kendine geldi bir tur.
Our turret has been destroyed.
Burayı tutmak gerekiyor.
Onward! We win or we die.
Tamam. Yeniden doğmama 100 saniye var.
I consent.
Şu ayakkabıyı satacağım. Tek video olsun diye uzatıyorum yoksa diyor. <laughs> Tabii kardeşim, kesin öyledir.
Peace.
Antik zırhın bitmesi lazım. Aslında Ayaz da yapabilirdim bu arada. Ya da kanosamış balta da olabilirdi. Ama esaretleri var. Çok da bir can çalabileceğimi sanmıyorum. Açık lane yok değil mi? Yok. Yeniden doğmam gelsin lütfen.
Onward! We win or we die.
Çok yakına koymuşum herhalde.
Our fate flows beneath our
Mikrofon üfleme sesini almasın. Buraya kimse gelemez şu an. Lordsuz imkansız kanka bu oyunun bitmesi.
Beware the sands. My determination is 1,000 times stronger than my scimitar. Silence is consent.
Çıkar buradan. Neyse olur öyle şeyler de. İşte ben de artık bir işe yaramamaya başladım desem yanlış söylemiş olmam herhalde. Kurtarın be. O da öldü. Çık. Volkan daha niye vuruyorsun kankam ya? Vallahi bitti oyun ya. Onu kesemezsem oyun bitti. İyi bari base atmış da. Ne hasar yedim ben? Ne hasar yiyeceğim? İyi de item, savunma itemi de işe yaramıyor ki artık. Ne yapabilirim? Base'e dön. Tutmaları çok zor bu arada. Aşırı derecede zor. Minyon hemen çık. Kanka kanka. Tamam güzel tuttu. Ama Çuğ da gitti. Minyona yetişirim herhalde. Oha base'e vuruyorlar. Barat öldü. Olayı bitirdiler mi?
Everything is only measurable.
<laughs> Tebrik ederim ya gerçekten. Yani maç nasıl kaybedilir? Şöyle yaz abi buraya. Maç nasıl kaybedilir.com al izle yani. Yazıklar olsun diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Yani şu erken oyunda oynadığımız oyunun hakkı bu değildi yani gerçekten.
Yazık ki ne yazık yani. Sağlık olsun. Güzel maçta atacağım. Hatam yoktu. Hatasız oynadım. Yani umurumda değil. Sattılar. Ben orada darladım Lord alsınlar diye. Onun haricinde Lord öncesi Chu'nun alması, girmesi, ölmesi saçmalıktan ibaret. Benim orada darlayıp beni satmaları saçmalıktan ibaret. Saçmalık yani. Üzücü. Umarım videodan keyif almış. Üzülmedim yani. Ben kendi adıma üzülmüyorum. Böyle maçlara zerre sinirlenmem bile yani. Hele oyunlar iyi geçmişse sinirlenmiyorum. Çünkü biliyorum ki elimden gelenin en iyisini yaptım. Hep de hep de yapıyorum. Ama böyle saçma sapan şeyler yüzünden kaybediliyor. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan önce videoyu beğeni atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.